Farkında, bir şeylerin farkında ama dur demeye için kendi ben buradan ne kazanırım diyen devletlerle dolu olduğu için bu noktaya kadar geldi. Yani şunu açıkça görüyoruz artık biz. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri bu bölgede İsrail'le birlikte yeni bir proje ortaya koyuyor. Yani yeni değil, eskiden beri aslında planladığı projeyi bugün sahada aktif olarak uyguluyor. Ne kadar çıkıp dese de işte bizim bu saldırıyla alakamız yok. İşte biz orada çocukların katledildiğini düşünmüyoruz. Orada çocuklar katledilmiyor Gazze'de falan dese de Amerika burada bu işin ortağı, hem de büyük hisseli ortağı. İsrail sadece onun askerliğini yapıyor. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri neden durduk yere ya sen kimin güvenliğini sağlamak için mesela gelip de Güney Kıbrıs'la savunma sanayinde işbirliği anlaşması yapıyorsun? Yani okyanus ötesinden ta geliyorsun binlerce kilometre öteden, kimin güvenliğini sağlamak adına Güney Kıbrıs'la anlaşma yapıyorsun? Güney Kıbrıs'ı korumak için Amerika Birleşik Devletleri'nin askerlerinin burada olmaya ihtiyacı yok ki. NATO üyesi olan Türkiye var. Türkiye de senin koruduğun kadar o bölgede barışı korur. Şimdi kalkıyor aynı Amerika Birleşik Devletleri Dede Ağaç'ta yığınak yapıyor. Bir de Güney Kıbrıs'ta üste kurdular. Yani drone üssü kurdular. SİHA'lar indiriyorlar. Silahlı insansız hava araçları indirebilecek üsleri de kurdular. Önemli silah tedariki yaptılar. Yani ne için Güney Kıbrıs'ı silahlandırıyorsun? Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yönelik mi bu silahlandırma? Yoksa bölgedeki savaş yayıldıktan sonra burayı üs olarak kullanıp İsrail'e destek vermek adına mı? Yani böyle bir şeyde Türkiye'deki İncirlik üssünü kullanabilir mi Amerika Birleşik Devletleri? Kullanamaz. Bir alternatif yaratmaya çalışıyor. Bu da bize şunu gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri bölgede savaşın yayılmasını istiyor. Savaşın yayılması, bu bölgede kaosun oluşması, kan dalgasının oluşması en çok Amerika Birleşik Devletleri'nin işine yarayacak. Kendisini koruma altına almak isteyen bu bölgedeki kimi devletler de Amerika Birleşik Devletleri'ne sarılacak. Bunu çok iyi biliyor Amerika. Onun için bu bölgede kaos artsın istiyor. Hatta savaş artsın istiyor. Savaş yayılsın istiyor. Bunu durdurmaya yönelik bir tane hamlesi bile yok. Geliyor Dışişleri Bakanı Blinken, işte ziyaretlerini gerçekleştiriyor bölge ülkelerle.
Turlar düzenliyor sürekli.
Sonuçta ne elde ediyoruz? İsrail daha da pervasızlaşıyor. İsrail bir adım geri atıp adım atıyor mu? Atmıyor. Yani bu bugüne kadar ki mesela Amerika Birleşik Devletleri Filistin'i devlet olarak tanıma kararı alan ve tanıyan, bunu meclisinden de geçiren Ermenistan'a 250 milyon dolarlık yardımı niye yapar?
Bir taraftan da bunu yapıyor. Yani Kafkaslar'da da istikrarı bozacak bir hamle yapıyor. Yani diyor ki Ermenistan benim kontrolüm altında olsun. Benim kontrolüm altında bir ülke. Ve Kafkaslar'da da burada benim üssüm olabilecek bir ülke. Hem Rusya'ya karşı kullanabileceğim, hem sınır olmasına göre İran'a karşı kullanabileceğim, hem de Karadeniz'i istediğim zaman kontrol edebileceğim ve üs haline getirebileceğim bir ülke olarak kullanmak istiyorum diyor. Yoksa Filistin'i devlet olarak tanıyan ve bunu daha yeni hayata geçirmiş bir ülkeye siz niye 250 milyon dolarlık bir yardım paketi imzalarsınız? Yani sorulması gereken en baştaki soru bu. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu coğrafyada ne işi var? Gemileriyle, savaş uçaklarıyla, işte üsleriyle. Gitsin Almanya'da üs kursun. Gitsin Panama'ya, orada üssünü kursun. Üs mü yok dünyada kuracak? Niye özellikle bu bölgeyi tercih ediyorsun? Bu sorunun cevabı bize bu bölgede ne yapılmak istendiğini gösteriyor aslında. İsrail de buna en iyi şekilde hizmet ediyor. En iyi şekilde jandarmalığını yapıyor. Onun için İsrail'in bu jandarmalığına dur demek gerekiyor ki bunun için artık çok geç kalındı cümlesi bile geç kalınmış bir cümle. Bu bile geç kalınmış bir cümle. Yani İsrail şimdiye kadar <clears throat> çoktan durdurulmalıydı. İsrail her geçen gün pervasızlaşıyor. Her seferinde başka bir ülkeyi tehdit ediyor. Yarınki tehdidi Ürdün. Yani Lübnan'ın şu an İsrail'le savaşabilecek gücü var mı? Yani realiteye bakıyorsunuz. Yok. Ürdün'ün var mı? Ürdün bizzat kendisi diyor benim ekonomim çok kötü. Beni şey yapmayın bu işlerle, uğraştırmayın. Kendisi diyor, korkuyor. Yani halkının isyan etmesinden korkuyor. Yani ekonomimiz bozuktu, bir de savaşa mı sürükledin bizi demesinden korkuyor. Ki Amerika Birleşik Devletleri bölgede bunu istiyor zaten. Arap Baharı nasıl oldu bu coğrafyada?